Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından, fotoğraflarından sizler için kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.